Arkadaşlar merhabalar. Aşık Balıkçılardan herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Malum mırmır sezonu başlıyor. Biz de bu sezon sizler için çok güzel, bağlaması çok basit, avcı ve benim de kendimin kullanmış olduğu mırmırın en çok sevdiği kumluk alanlarda kullanacağım avcı bir takımdır arkadaşlar. 0.34 Ghost marka misine kullanıyorum. Evet, şimdi başlıyorum. Şöyle bir kulaç, bir kulaç aldım. Tekrar bir kulaç daha yapıyorum. Şöyle. Buradan kesiyorum arkadaşlar. Sonra bu misineyi şöyle uçlarını birleştiriyorum. Şimdi şurada arkadaşlar, şimdi kurşun için kasa düğümü atıyorum. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, kurşun için yerimiz hazır. Şimdi köstekler için yer yapacağım. Şöyle göz kararı yeterli, evet. Şöyle yine 1, 2, 3. Evet. Şimdi ikinci kösteğimiz için şu kadar yer yeterli. 1, 2, 3. Evet. Şöyle hazır kurşunumuz. Şimdi şuralarından şöyle iğnelerimizi takacağımız için tam dipten kösteklerimizi hazırlıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu da şöyle.
Evet arkadaşlar. Rüzgardan da biraz uçuyor. Şöyle hazır takımımız. Kurşunumuz. 3 köstekli bir klasik takımımız. Hırsızlı. Altta hırsızlı. Çok güzel mırmır yakalayacağımız bir takımımız. Şimdi iğne bağlayacağız arkadaşlar. İğne için Fudo marka 2 numaralı iğne kullanıyorum. İğnelerimizi bağlayacağız. Arkadaşlar 2901 Fudo iğnelerimi şimdi bağlıyorum. Şöyle içinden geçiriyorum. Şöyle penseyle arkadaşlar sabitliyorum. Fazlalığını kesiyorum. Evet arkadaşlar, şöyle iğnemizi bağladık. Çok arkadaşlar bu şekilde bağladık. Diğer iki kösteğimizi de bu şekilde bağlayacağız. Arkadaşlar fürdönümüzü bağlamak için şöyle misinemizi iki kat yapıyoruz. Fürdönümüzü alıyoruz. Şöyle içinden geçiriyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle düğüm atar gibi yapıyoruz ve fürdöndümüzü içinden şu şekilde geçiriyoruz. Şöyle sıkıyoruz arkadaşlar. 10 numara bir düğüm oldu. Evet, bu fazlalığını her zaman gibi fazlalıkları şöyle kesiyoruz. Evet, çok güzel bir takımımız oldu. Arkadaşlar fürdöndüğümüzü bağladık. Birinci kösteğimiz. Şöyle ikinci kösteğimiz. Rüzgar uçuruyor. Bu da hırsız kösteğimiz. Şu şekilde. Şimdi kurşunu bağlıyorum arkadaşlar. Kurşunu da bağladım.
Şöyle çok güzel, hıp hızlı, klasik bir takımımız oldu. Çok güzel mırmır yakalayacağınızdan eminim. Herkese rastgele. Hoşçakalın.